Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Ee, bugün sizlerle e, Hunger Games oynuyoruz. Ay, en nefret ettiğim map ve e, karakterim yok gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü bu başka bir hesap. Hop, aşağıdaki kim? Her neyse, hadi başlayalım ya, bu ne? on saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye, yardır. Çamlak çömlek yine de yardır. Uy, çamlak çömlek. Ya abi, o adama vurun. Her yerde kapılmış abi. Pis adam. O karlı yere inmek istiyor. O tavukla vuruyor bana. Pislik. Çık çık, chest açamadım daha hiç. Bir vur şimdi, vur artık. Beni takibi bırakmış. Oley. Oley, beni takibi bırakmış. İnşallah chest vardır. Var işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Yemeğimiz de oldu çok az. Neden hemen gece oldu ya? Ay aman. Orada adamlar var. Hadi yana. Buradan zor kaçılır ya. Bu ne böyle? Adam arkamdan anca bir şeyle vuracak. Sen uç. O da havada vurması lazım. Hadi. Hadi chest var orada, hadi. Ee, ne diyormuş? Bada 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 bada. Oley! Silahımız ve yemeğimiz de garantilendi. Anam, adamlar birbirlerini yiyorlar. Bende ok var. Bende ok var. Adamlar birbirlerini yiyor. Bizde ok var. Chest açılmış mıdır ki? Nasıl adamlarsınız siz ya? Siz adam mısınız ya? Dur şunu alalım.
O tipimiz yakıyor. Ok atmak istiyorum ama kullanmak da istemiyorum. Ödüm koptu düşeceğim diye. Şimdi adam atlıyormuş. Orada bekliyor beni de. Heh, ok gitti. Oradan çıksın da chestleri ben aldım yani. Ha hayt. Hı. Son nefes. Uf. Evet arkadaşlar, öldük. Gördüğünüz gibi. Beni kim öldürdü? Ben ona ışınlanmak istiyorum. Beni kimin öldürdüğünü görün. Siz de. Abi. Oha, double chest bulmuş. Bir de iron seti nasıl dizdiniz hemen? Baksana, adam hiçbir şey bulamamış. Bir balık bulmuş. Ben de buraya inmenin yolunu arıyordum. Sarmaşıklaymış. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı ve bay bay.